Şartına. Dediğim gibi borçların yeniden yapılandırılması bekleniyor. Kesinlikle gündemde. Bu affın ben geleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu 2026'da olabilir. 2027'de de olabilir ama büyük ihtimal 2026'da olması daha büyük ihtimal. <laughs> Bir daha sunmayacağım seninle. Çok ses yaptım bu sefer. Evet. Onun adı Cici Kuş. Konuşuyor. Çok akıllı. Sahibi gibi. Çok zeki. Hep anlatıyor. Ben anlatıyorum, o anlatıyor. Ben anlatıyorum, o anlatıyor. Şimdi millet yazacak YouTube'un altına, ya kuş sesinden hiçbir şey anlamadık. Yeniden çek diyecekler. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Ya insan zaten hayvanları seven insanları sever. Hayvanları sevmeyen hiçbir şeyi sevmez arkadaşlar. Onlar bizim canımız.